Bilmem çok tehlikeli bir dönemden geçtiğimizin farkında mısınız? İki düşman mahallenin kapışmasından zevk alıp bizimkiler gol attı kafası ile olanları izleyenlerin bir gol yemesine bakıyor her şey. Cem Küçük adlı A K P'ye yakın gazeteci, internet ortamında paylaştığı bilgilerle gündem olan Sedat Peker hakkında elinde görüntü falan yok, blöf yapıyor deyince çok enteresan bir video çıktı ortaya. Videoyu servis edenin kim olduğu resmi olarak belli değil. Ancak tabii Peker'e yakın kaynaklar olduğu düşünülüyor. Videoda bir grup erkek birlikte oluyorlar. Bu erkeklerden birinin holding C E O'su ve bir dönem A K P milletvekili adayı olmuş Rasim Kaan olduğu iddia ediliyor. Ayrıca Cem Küçük'e süre verilerek özür dilemezse iki bin on beş yazında Kıbrıs'ta yaptıklarının videosunu yayınlayacağım şeklinde bir tweet atıldı. Daha sonra önceki videoyu paylaşan hesap bu tweetin kendisiyle ilgili olmadığını belirtti. Rasim Kaan Aytoğlu, Müslüman kimliği taşıyan bir kuruluşun tepe ismi. Doğal olarak L G B T faaliyetlerine karşı. Bununla birlikte görüntülerde suç unsuru bulunmuyor. Ama bu Peker'in dört büyük darbe indirdiği gerçeğini de değiştirmiyor. bir. Kendisine karşı çıkan birini, burada Cem Küçük, patronunun siyasi, mesleki ve ailevi hayatını yok ederek cezalandırdı. iki. Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birine büyük bir yara verdi. üç. L G B T karşıtlarına büyük bir darbe indirdi. Dördüncüsü ve en büyüğü, hiç kimsenin özel hayatının olmadığını ve insanların tehditlerle yönetildiğini gösterdi. Bu dördüncüsü doğrudan doğruya tüm Türk halkına indirildi. Eğer bir falsonuz varsa doğru bildiklerinizi bile savunamazsınız. Yaptıklarınız ortaya çıkar diye susmak zorundasınız. Bu tür tehditler ve şantajlar eskiden kapalı kapılar ardında yapılırken artık alenen herkesle paylaşılıyor. Bu kişinin elinde daha kimlerin görüntüsü var? Kimler bunu biliyor? Acaba muhalefet cephesinden insanların da görüntüleri ve bilgileri elinde mi? Yarın menfaatleri bugünkü muhalefetle çelişirse Peker ya da elinde bilgi, belge, görüntü olanlar ne yapacaklar? Bu tür özel hayat görüntülerini çıkaranları destekliyor musunuz? Kiminle yürüdüğünüze dikkat edin. Bir sonraki av siz olabilirsiniz.